Selamun Aleyküm. Salatu vesselamu ala Resulüna Muhammedin seyyidina ve ahir meded Resulullah sadak ashab Resulullah. Meded ve şeyh'in destur ve inşallah fazla Şeyh Muhammed al-Hakan ve tarikatuna suhba vel hayru fil cemiyye. Bismillahirrahmanirrahim. La nuridu ceza ve la şekallahu azim. Yapılan işler Allah rızası için yapılınca her şey hem insan için daha zor. Çünkü insanoğlu nankördür. Verirsen senden olur, vermezsen hemen sana kızar, sen arkandan konuşur, her türlü fitne fesat yapabilir. Öyle yapan insanlardan muhafaza olmak için o şeyi Allah rızası için, her yaptığın işi, her yaptığın hayrı Allah rızası için yapacaksın. Onun bunun şey için değil, menfaati için, kendi menfaatinde işte sana teşekkür edecekler, seni iyi bilecekler diye yaparsan tabi insanoğlu bir gün sana şey yapar, ondan sonra unutur, iyiliği unutur. Yani zaten insanoğlu o fıtrat üzerine yaratılmış. İyi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor, iyilik ettiğin insana şerrinden korun diyor. Onun için Allah rızası için yapılınca istediği kadar kötülük yapsın, istediği kadar şey yapsın. Sen başın, kafan rahat, için rahat, memnunsun. Ya kimsenin teşekkürünü bekleyecek değilsin. Teşekkür Allah Azze ve Celle'yedir. Tabi insanlara teşekkür etmeyen Allah'a şükretmemiş olur. O insanlar, Allah onları sana musahhar etmiş, sana yardımcı olsun diye işlerine vermiş. Onlara teşekkür edersen Allah'a teşekkür etmiş olursun. Yok yapmasan o faziletten, sevaptan mahrum kalmış olursun. Ama mühim olan karşı veren insan bunu bilmesi lazım ki Halis Allah rızası için veriyoruz. Kur'an-ı Azimüşşan'da dediği gibi sizden hiçbir teşekkür beklemiyoruz. Hiçbir menfaat beklemiyoruz. İşte ben buna yardım ettim. O bana yardım etmedi. Onu yedirdim. O hiç bana bir su bile vermedi diye çoğu insan böyle konuşur, eder. Onlar iyi bir şeyler değil. Şeytanın mekideler, şeytan hileleridir ki yaptığın sevabı kazanamasın diye. Ya çok az bir sevaptan kazanasın diye. Çünkü o işe ihlastan çıkmış olur, menfaata dönmüş olur. O da faydası çok az olur. Allah muhafaza etsin nefsimizin şerrinden. Halis muhlis Allah rızası için yapalım ki biz de rahat ederiz. Bu adam iyi miydi, kötü müydü, ne edecek, ne edecek diye onu düşünmezsin. Allah Azze ve Celle benden razı oldu mu onu düşünürsün. Bu işe kötü olsa bile ben hiçbir menfaat beklemeden Allah'ın rızası için ve yaptım. Allah kabul etsin diye düşünmen lazım, yapman lazım, niyetin öyle olması lazım. Allah hepimize bu güzelliği versin ki rahat edelim. Başka türlü karşılığında bir şey beklemek gibi olur. Teşekkür bile, teşekkür istemek bile o karşılık demektir. Allah'tan istiyoruz. Allah'a teşekkür ediyoruz. Allah'a şükrediyoruz inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha.